Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, çok sorulan bir soru var. Buna bir yanıt bulalım istedik. Hangi tür ağaçlar hangi tür ağaçlara aşılanır? Ee, bu soru çok olduğundan dolayı genel bir bilgilendirme videosu çekelim. Ee, sormayan arkadaşlar da muhtemelen vardır. Merak edenler vardır düşüncesiyle e, bir sonuca ulaştıralım dedik. Şimdi arkadaşlar genel itibariyle e, benim tercihim her zaman şudur. E, genetik olarak e, bir ağaca diğer e, türü aşılamak e, bence, bu bence uygun değildir. Ama e, aşılanır mı? Aşılanır. En başta belirgin e, ağacın hangisi hangisine aşılanır e, cevabı şudur. Çekirdek yapısı aynı olan türler birbirine aşılanır arkadaşlar. Bu nedir? Mesela incir duda aşılanır. Dut incire aşılanır. Ee, badem eriğe aşılanır. <laughs> Erik badem aşılanır. Gibi arkadaşlar. Çek çekirdek yapısı aynı olan türler birbirine aşı yapılır. Ve tutar arkadaşlar. Burada e, en çok sorulan bir tane çeşit var. E, onu da bir yanıt getirelim. Avokadoya mango aşılanır mı? Aşılanmaz arkadaşlar. Çekirdek yapısı e, birbirine benzememekle beraber ha doku olarak e, birisi yayvan birisi o, ovaldir. Doku olarak da biraz benzer. Ama e, avokadoya mango aşılanmaz. Sevgili arkadaşlar. E, bunu e, deneyip zaman kaybı yaşamayın. Bunu çok sorulan sorunun bir tanesi bu. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kesinlikle e, bir erik ağacını badem ağacına değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Bunun genetik bir yapısı var. Allah'ın verdiği bir genetik yapısı var. Bu genetik yapı üzerinden gidersek daha başarılı oluruz. Ha nedir? Ee, evinizin yanında gereksiz bir e, erik ağacı vardır. Bademe çevirsiniz ya da erik olarak türünü değiştirin. Ama genel maksatlı e, bunu alışkanlık edip işte onu ona, onu ona, onu ona çekirdek yapısı birbirine uyuyor diye değiştirip durmayın arkadaşlar. Bu uygun bir e, uygulama e, ya da aşılama taktiği değil. Bu benim görüşüm. Siz nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Ee, çeşitler üzerinde e, arkadaşlar mesela çekirdek yapısı dediğimizde biliyorsunuz bazı e, meyvelerin, çeşitlerin tek anacı vardır. Ya da iki anacı vardır. Mesela turunçgiller.
Ee, ana anacı hastalık görmeyip ve e, hastalık görmeden e, verim düşüklüğü yaşamadan aşılayabileceğiniz bir çeşit vardır. Turunç. Bunun üzerine turunçgillerin hepsini aşıladığınızda genetik yapısını bozmuş olmazsınız arkadaşlar. <coughs> Burada ne yapıyorsunuz? Sadece e, turuncun çeşidini değiştirmiş oluyorsunuz. Limona, portakala vesaireye. Ve arkadaşlar şöyle de bir e, yanlışlar yapılıyor. Madem konuya girmişken bunu da söyleyeyim. Mesela işte e, limon ağacını, e, limon fidanını portakala değiştirme. Arkadaşlar bu e, süreç e, boşa gitmiş olabilir. Bu zaman boşa gitmiş olabilir. Sebebi de şu. Şimdi limonu portakala aşıladığınızda verim düşüklüğü yapıyor. Ama turunca portakal ya da limonu aşıladığınızda zaten anaç, yabani, hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Bu e, çekirdek yapısı aynı olan yapıyı biliyorsunuz. Çekirdek yapısı aynı olan tüm ağaçları birbirine aşılayabilirsiniz. Tutar. Verim düşük olabilir ama tutar. Bunda, bu hususta e, bir sıkıntı yaşamazsınız. <clears throat> Ama e, bu yöntem e, benim tercih ettiğim bir yöntem değil. Sadece sorulan soruya, sorulara e, bir yanıt bulabilmek. Yanıt bulabilmekle e, beraber herkes bilinçlensin maksatlı bir e, çektiğimiz e, video. Ve arkadaşlar şuna çok dikkat edelim aşılama e, yapacağımızda. Her yaptığımız aşıyı arkadaşlar e, o türevin yabanisine, yani aşısızlara, aşı olmayan yabani fidanlara ya da ağaçlara e, aşı türünü e, göz olarak yerleştirirsek arkadaşlar, bu e, türünü değiştirdiğimiz türün daha fazla verimli ve e, daha iyi sonuçlar doğurabilecek hususu da e, ileriki yıllarda göreceğinizi e, garantisini de veriyorum. Yani aşı bir fidana aşı tekrar bir aşı yapmanız verim düşüklüğü yapabiliyor. Bu husustan da bilginiz olsun. Ha, hobi bahçeniz vardır. Ee, yapabilirsiniz. Verimi düşük olsa bir şey ifade etmez ama <clears throat> benim dediğim e, ticari bir bahçesi olan işte beş yüz tane ağacı var. E, portakalı kesip e, üzerine limon yapması mantıklı değil. Ha, şunu yapabilirsiniz. E, portakala zaten bir yerden aşı yapılmıştır. Belli bölgeden. Mesela bir portakal ağacını yarım e, taban toprağından yarım metre üstünden kestiğinizde altı mutlaka yabanidir, turunçtur. Ha, buradan çeşidinizi değiştirin. Burada bir verim düşüklüğü olmaz. Ama aşı bir e, fidana ya da ağaca tekrar aşı yaparsanız, yani türevini değiştirirseniz arkadaşlar e, burada gelişim ve e, verim düşüklüğü yaşamama imkanınız mümkün değil. E, bu hususla alakalı da bilginiz olsun.
Görüşmek üzere inşallah.